İki takıma da başarılar diliyoruz son on altı turunda.
Takımda olması gereken bir e, uygulamayı da yapmıyor Gümüşhane'ye.
Muhammed Çalhanoğlu. Cumhur. Tekrar Çalhanoğlu. Cem Sultan. Pas. Serhat. Muhammed Çalhanoğlu. Yata Serbest vuruşu kullanacak uzak bir mesafeden Muhammed Çalhanoğlu Gümüşhanespor'da. onuncu dakikada Vaste, ellinci dakikada Smazic. Rüzgar da şu anda şiddetini arttırdı. Manisa'da ilk yarıda rüzgar yoktu, ikinci yarıda rüzgar var. Muhammed Çalhanoğlu geldi doğrudan kaleye vurdu. Mükemmel uzandı kaleci. Hakikaten Değil mi?
genlerinde var demek.
Hakan da öyle.
Hakan da öyle vuruyor. Düşen toplara vuruyor. Ölü yaprak vuruşu deniyor bunlara. Biraz daha düşseydi öyle olacaktı.
Milan Lukac da iyi hissetti. Müthiş vuruş. Çok iyi bir kurtarış kaleciden. Korner bu arada kullanıldı. Vaste savunmasına yardımcı olurken Özer Hurmacı uzaklaştırdı topu. Tekrar Çalhanoğlu. Muhammed Çalhanoğlu. Vaste'nin presi var. Serhat Çalhanoğlu tekrar Taner'le oynadı istedi. Muhammed Çalhanoğlu kaybetti. Akhisar Belediye'nin iki sıfırlık üstünlüğü var.
Şu ana kadar etkili bir kenar ortası da gelmedi. Ne Menderes